Merhabalar, Bir Dolu Yemek Tarifi kanalıma hoş geldiniz. Videoda gördüğünüz üzere bugün kabak tatlısı yapacağız. Kışın vazgeçilmez lezzetlerinden. Üzerine bir de tahin, kaymak, ceviz veya fındık kırıntısı eklerseniz gerçekten tadından yenmiyor. O zaman hemen tarife başlayalım. Gördüğünüz gibi şöyle paketlerde marketten aldığım kabaklar var. Bunlar soyulmuş ve temizlenmiş oluyor. Bu şekilde daha pratik oluyor. Ben direkt bunları alıp kesmeye başlayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde küçük küçük parçalara ayırıyorum. Çok da küçük olmasın, o şekilde dağılabilirler. Kestiğim kadarı yeterli oluyor. Daha büyük de tabii ki parçalayabilirsiniz. Bu arada kabak seçimi yaparken bal kabağı yani tatlılık kabak almanız gerekiyor. Biliyorsunuz bir de çorbalık yemeklik kabaklar da var. Onları tercih etmiyoruz. Kabaklarımı artık kestim. Şu şekilde kaplara aldım. Toplamda 3 kilo kabak kullandım. Şimdi bu şekilde kabakları geceden hazırlayacağız. Gece tencereye aldığımız kabakların üzerine şeker döküp şekere yatıracağız. Videonun bu kısmını aslında gece çektim. Gördüğünüz gibi kabakları bu şekilde 2 tane tencereye aldım ve üzerlerine şeker dökeceğim. Herhangi bir pişirme aşaması yapmıyoruz. Sadece şekerleri üzerine döküp sabaha kadar bu şekilde bekleteceğiz. Kabakların yıkama işlemini şekere yatırmadan yaptım. Videonun artık 3. aşamasındayım. Sabah oldu. Gördüğünüz gibi kabaklar sularını salmış, şekeri çekmişler. Bu şekilde kapaklarını kapatıp kısık ateşte pişirmeye bırakacağım. Yaklaşık yarım saat oldu. Şöyle bir çatalın arka kısmıyla kontrol ediyorum. Kabağım yumuşamış, neredeyse pişmiş. Şimdi kapaklarını açık halde pişireceğim. Çünkü biraz suyu fazla bu şekilde. Suyunun aslında tencerenin altını örtecek kadar olması yeterli. 3-4 damla limon sıktım. 50 dakikanın sonunda artık kabaklarım pişmişti. Şerbetini çekmişti iyice. Bu şekilde servis tabağını alıp süsleme kısmına geçiyorum. Gördüğünüz gibi üzerine şöyle biraz tahin döküyorum. Tahinlerin üst kısmına da şöyle birazcık kaymak yerleştiriyorum. Gerçekten kaymak çok farklı bir lezzet veriyor. Tahin kullanmasanız da en azından kaymak kullanmanızı tavsiye ederim.
Son olarak bir de şöyle üzerine fındık ve ceviz kırıntısı serpeceğim. Gerçekten bu da çok yakışıyor. Sadece cevizle bile servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kabak tatlılarımız artık soğudu. Gördüğünüz gibi bu şekilde servis edeceğim. Lütfen kanalıma abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bu arada beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bir Dolu Yemek Tarifi Instagram adım. Orada da günlük olarak paylaşımlar yapıyorum. Postlar, hikayeler ekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.